Dolapların önünde Doruk'la birlikteydim. Sabahın erken saatleri olmasına rağmen koridor kalabalıktı. Dolabımı açmaya çalışırken gözüm afişe takıldı. "Doruk, bu ne?" diye sordum. Doruk afişi okudu. Okulun yıllık masrafları için kurabiye satacağız. En çok kurabiye satan öğrenci Vespa Scooter kazanacakmış. Bir an için donup kaldım. Vespa Scooter mı? Doruk, bu motoru kazanmamız gerek. Doruk'un gözleri parladı. Kesinlikle. En çok kurabiyeyi biz satmalıyız Pars. Bu motoru kazanmamız şart. Tam o sırada Işıl ve Özge yanımıza geldiler. Işıl kendini beğenmiş bir ifadeyle yaklaştı. Vespa'nın hayalini boşuna kurma Pars. O benim olacak, dedi. Gözlerimi ona diktim. Sanki çok ihtiyacım var. Baban şehrin en zenginlerinden. İstesen sana bugün o skuterdan alır, dedim. Işıl sırıtarak cevap verdi. Evet, istesen bugün alır. Ama senden daha fazla kurabiye kutusu satarak Vespa motoru kazanmak benim için büyük bir zevk olacak. Işıl'la göz göze geldik ve ikimiz de dişlerimizi sıkarak birbirimize meydan okurcasına baktık. Dersin ortasında kapı çaldı ve müdür bey sınıfa girdi. Müdür bey gözlerini sınıfta gezdirip öğrencilere döndü. Sevgili öğrenciler, umarım okul içinde astığımız afişleri okumuşsunuzdur. Bu yıl okulumuzun daimi bağışçısı Bayan Şefika Hanım'ın desteğiyle en çok kurabiye kutusu satan öğrencimize mükemmel bir Vespa scooter hediyemiz var. Sınıftaki herkes heyecanla mırıldanmaya başladı. Müdür bey uyanık bakışlarıyla konuşmasını sürdürdü. İstediğiniz kadar kurabiye kutusunu benden temin edebilirsiniz. Fakat aldığınız kutuların ücretini ödemek zorunda olduğunuzu unutmayın, dedi ve hafif sinsi bir gülüşle sınıfa baktı. Okul bittikten sonra müdürün odasından aldığım iki kurabiye kutusuyla yürüyordum. Kurabiye kutularını nasıl satacağımı ve Vespa'yı kazanmak için ne yapmam gerektiğini düşünüyordum. Tam o sırada Işıl elinde en az 10 kurabiye kutusuyla karşımda dikildi. "Oo Pars, o iki kutu çok değil mi ya?" dedi. Sinsi bir şekilde gülmeye başladı. Ona sinirli bir bakış attım. Ödül töreninde görüşeceğiz, dedim kararlılıkla. Akşam yemeğinde annem ve babamla birlikteydim. Aklımda sürekli nasıl daha çok kurabiye kutusu satarım diye düşünüyordum. Babam birden bana dönüp "Pars, iyi misin oğlum?" diye sordu. Ona döndüm. İyiyim babacığım. Okulda yeni bir yarışma var. En çok kurabiye kutusu satan mükemmel bir Vespa scooter kazanıyor, dedim. Annem bana gülerek baktı. "Pars, bu harika bir haber. En çok kurabiye kutusunu sen satmalısın," dedi. Umutsuz bir şekilde yere baktım ve "Haklısın anne ama bunu nasıl yapacağımı bilmiyorum," dedim. Birden aklıma bir fikir geldi. Annem ve babama dönerek "Aldığım kurabiye kutularından bazılarını size versem, siz de bana satışta yardım etseniz," dedim sinsi bir gülüşle. Babam gözlerini devirdi ve ciddi bir şekilde "Pars, böyle bir şey yapman hile olur. Ve hile yaparak hiçbir zaman bir şey kazanamazsın.
Sonunda hep kaybeden sen olursun, dedi. Bir hafta geçmişti ve sadece 4 kurabiye kutusu satabilmiştim. Sınıfta Doruk'la üzgün bir şekilde oturuyorduk. Tam o sırada Işıl ve Özge sınıfa büyük bir coşkuyla girdiler. Işıl kendinden emin bir şekilde "Bu satışla birlikte 30 kutu oldu" diye bağırdı. Doruk duyduklarına inanamayarak "Ne? 30 kutu mu? Hem de bir haftada" diye sordu. <laughs> Işıl alaycı bir gülüşle "Vespa scooter benim olacak demiştim size" dedi. Sonra bana dönüp "Aldığın o 2 kutuyu satabildin mi? Yoksa kendin mi yedin?" diye sordu gülerek. Dişlerimi sıkarak yere baktım. Okul çıkışında umutsuz bir şekilde yürüyordum. Gözüm sokakta etrafa bağıran bir kadına takıldı. Kadın elinde bir fotoğraf tutmuş, hasta kocası için yardım topluyordu. Gelen geçen insanlar arada bir para verip yollarına devam ediyorlardı. Birden aklıma bir fikir geldi. Okul çıkışlarında kurabiyeleri ben de bu şekilde satabilirdim. Dedemin hasta olduğunu söyleyip bu bahaneyle insanlara kurabiye satabilirdim. O akşam 2 yıl önce kaybettiğimiz dedemin fotoğrafını bilgisayarımdan buldum. Hastanedeyken çekilmiş bir fotoğrafını yazıcıdan çıkarttım. Fotoğrafın altına "Dedemin ameliyat parası için lütfen bize destek olun" yazdım. Okul çıkışında işlek bir sokakta yardım tezgahını kurdum. Kurabiye kutularını özenle dizdim ve hazırladığım afişleri her yere astım. İnsanların dikkatini çekmek için her ayrıntıyı düşünmüştüm. O gün boyunca sokaktan geçen insanlar afişlere kanarak yanıma gelip kurabiyelerden aldılar. Toplamda 20 kutu kurabiye sattım. Bu gerçekten inanılmazdı. Eğer böyle devam edersem kısa sürede Işıl'ı geçebilirdim. Yardım etkinliğinin sonlanmasına sadece bir hafta kalmıştı ve hala Işıl'ın satışlarından gerideydim. Okulun koridorundaki tabloda en üstte 125 kutuyla Işıl'ın ismi parlıyordu. Bense 70 kutuyla 3. sıradaydım. Okul çıkışında kararlı adımlarla müdürün odasına gittim. Kapıyı tıklattım ve içeri girdim. "Müdür bey, 200 adet kurabiye kutusu istiyorum," dedim. Müdür beyin gözleri şaşkınlıkla açıldı. "Pars, bu çok yüksek bir rakam. Bu kadar kurabiye kutusunu satabileceğinden emin misin?" Gözlerinin içine baktım ve kendimden emin bir şekilde "Evet müdür bey, kesinlikle satacağımdan eminim," dedim. Müdür bey kaşlarını kaldırarak uyardı. "Eğer ödül törenine kadar parayı getiremezsen ailenden bu parayı istemek zorunda kalırım. Bu okulumuzun geleceği için toplanan bir yardım," dedi. Başımı salladım. "Anladım müdür bey, hepsini satacağım." Maalesef aradan 3 gün daha geçmişti ve toplamda 45 kutu kurabiye satabilmiştim. Ümitlerim tükenmek üzereydi ki cuma günü bir mucize oldu. Okul çıkışında her zamanki gibi köşe başında yardım tezgahımı kurmuştum. Birden büyük bir jip yanımda durdu ve içinden yaşlı, şık giyimli bir bayan indi.
Yanıma yaklaşarak bana döndü. "Ah canım, demek dedenin ameliyatı için yardım topluyorsun," dedi. Sahte bir üzgün ifade takınarak, "Evet hanımefendi, kendisi çok hasta. Fakat ameliyat olacak parayı ailem bir türlü toparlayamadı." Ne kadar düşüncelisin. Deden seninle gurur duymalı. Kaç kutu kurabiye satman gerekiyor? Diye sordu. Bir an için durakladım. Müdür beyden 200 kutu almıştım ve sadece 45 tanesini satabilmiştim. Geriye 155 kutu kalmıştı. Ama bu fırsatı kaçırmak istemiyordum. Derin bir nefes alarak 400 kutu satmam gerekiyor, dedim. Kadın gözleri parlayarak 400 kutu mu? Hepsini alıyorum, dedi. Şaşkınlıkla şu an yanımda 175 kutu var ama yarın eksik kalanları getirebilirim, dedim. Kadın gülümseyerek gerek yok, tüm kutuları başkasına satarsın, dedi ve aracına bindi. Şoförü yanıma geldi ve 400 kutu kurabiyenin ücretini nazik bir şekilde uzattı. Ödül töreni günü geldiğinde tüm öğrenciler okulun tiyatro salonunda toplandık. Müdür bey sahneye çıkarak mikrofonu eline aldı. Hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle okulumuza yardım etmek için büyük çaba gösteren tüm öğrencilerimize teşekkür ederim. Şimdi bu harika Vespa motorunu kazanan öğrenciyi açıklayacağım. Ancak bunu yapması için okulumuzun daimi bağışçısı Şefika Hanım'ı sahneye davet ediyorum. Salon alkışlarla çınladı. Şefika Hanım sahneye çıktığında gözlerime inanamadım. Dün yalan söyleyerek 400 kutu kurabiye sattığım zengin bayan sahnedeydi. Kalbim hızla çarpmaya başladı. Ellerim ter içinde kaldı. Şefika Hanım mikrofonu alıp gülümsedi. En çok kurabiye satan öğrencimiz 10C sınıfından Pars Şen, dedi. Ayağa kalktım. Kalbim yerinden çıkacak gibi atıyordu. Başım öne eğik, sahneye doğru yürüdüm. Şefika Hanım'a bakmaya cesaret edemiyordum. Yanıma gelip yumuşak bir sesle "Pars, yüzünü kaldır da seni göreyim." Titreyerek başımı kaldırdım. Şefika Hanım'ın gözleri daraldı. Bakışlarıyla olan biteni anladığı ortadaydı. Umarım dedenin ameliyatı için gereken parayı toplayabilmişsindir, dedi imalı bir şekilde. Kelimeler boğazımda düğümlendi zar zor. Evet, sayenizde. Müdür bey mikrofonu alarak araya girdi. Bir dakika, siz tanışıyor musunuz? Diye sordu. Şefika Hanım başını sallayarak, evet, Pars'la dün kurabiye satarken tanıştık. Bana dedesinin ameliyatı için para topladığını söyledi, dedi ve bana dönerek gözlerini kıstı. Müdür beyin yüzü karardı. Gözleri öfkeyle parladı. Yanıma gelip, "Pars, bunu nasıl yaparsın?" diye sordu. Sesi hayal kırıklığı ve kızgınlıkla doluydu. Salon bir anda sessizleşti. Herkesin bakışları üzerimdeydi. Utanç ve pişmanlık tüm bedenimi sardı. Utanç içinde mikrofonu elime aldım. Gözyaşlarım yanaklarımdan süzülüyordu. Çok üzgünüm. Ben bir yalancıyım, dedim sesim titreyerek. Sahneye veda eder gibi son bir bakış attım ve koşarak çıktım. O gün Vespa scooter'ı ne ben ne de ikinci olan Işıl kazanabildi. Işıl da hile yaparak tüm kurabiye kutularını zengin babasına sattığı ortaya çıkmıştı.
Scooter dürüst bir şekilde çalışan ve üçüncü olan 11. sınıf öğrencisine verildi. Bu sonuç herkes için büyük bir ders niteliğindeydi. Ödül töreni sonrasında derin bir pişmanlık içinde müdürün odasına gittim. Kapıyı tıklattım ve içeri girdim. Müdür bey yüzünde ciddi bir ifadeyle bana baktı. "Efendim, yaptıklarım için çok pişmanım," dedim gözlerim dolarak. "Hatalarımı telafi edebilmek için okul sonrası temizlik işlerine yardım etmek istiyorum." Müdür bey derin bir nefes aldı ve gözlerini bana dikti. "Umarım hatanı gerçekten anlamışsındır Pars. Temizlik işlerine yardım etmek, hatalarını telafi etmek için iyi bir başlangıç olabilir," dedi. 2 aydır okul sonrası temizlik işlerine yardım ediyordum. Diğer öğrencilerin alaycı bakışlarına ve dalga geçmelerine alışmıştım. Bu cezayı gerçekten hak ettiğimi biliyordum. Bir gün temizlik işlerini bitirip okuldan çıkarken önüme kırmızı renkli bir Vespa geldi ve durdu. Kasklı sürücünün kim olduğunu anlayamamıştım. Scooter'ın sürücüsü kaskını çıkardığında gözlerime inanamadım. Karşımda okulumuzun daimi bağışçısı Şefika Hanım duruyordu. Yüzümdeki utancı gizleyemeden yere baktım. Şefika Hanım nazik bir ses tonuyla "Utanmana gerek yok Pars. Bu hayatta hepimiz hatalar yaparız. Önemli olan hatalarımızdan ders çıkarmaktır," dedi. Sonra parlayan kırmızı Vespa'yı işaret ederek "Bu scooter senin," dedi. Heyecandan dilim tutulmuştu. "Benim mi?" diye kekeledim. Şefika Hanım gülümsedi. "Evet, senin. Müdür beyden okul sonrası gönüllü olarak temizlik yaptığını öğrendim. Bu senin ne kadar özverili ve kararlı olduğunu gösteriyor. Bu scooter artık senin," dedi. Şaşkınlık ve mutluluk içinde Şefika Hanım'a teşekkür ederken hayatımın en önemli derslerinden birini almıştım. Bu arada Hikayem Burada kanalına abone olarak bizleri destekleyebilirsiniz.